Düşey kesiti verilen yolun yalnızca MN bölümü sürtünmeli olduğunu soruyor. İşte burada fırlatılan cisim yol boyunca teması kesilmeden, yolla teması kesilmeden T noktasına kadar çıkıp M noktasında geri duruyormuş. Sürtünme kuvveti sabit olduğuna göre E'nin kaç mGh olduğunu soruyor. Şimdi gidişli dönüşlü sorularda iki tane denklem yazarsınız gençler. Biri giderken. Giderken P noktasındaki enerjisi nedir? E kadar kinetiği, MGH kadar da potansiyeli var. Peki bu MN arasındaki yolu bir kere geçtiğinde bu arada sadece sürtünme varmış. Bu arada sürtünmeye giden enerjiye WS diyelim. Eksi WS kadarlık enerjiyi harcadı. Bu enerjiyle T noktasına kadar çıktı. Yani 3 MGH oldu. Buradan E eksi WS eşittir 2 MGH. Ve geri dönüşte cismin 3 MGH kadar burada enerjisi var. Burada yine aynı MN yolunu geçti ve M noktasında durduğunu söylüyor. Yani sıfırlandı. Potansiyel yok, kinetiği de yok. O halde buradaki WS dediğimiz enerji 3 MGH'tır. Bunu getirip burada yerine yazarsanız E eşittir 5 MGH şeklinde bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir.